Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda tabii ki de Brawl Talk'la karşınızdayım. Bu üçüncü çekim. Saçma sapan hatalar var. Ay, 2 dakika sonra Brawl Talk var. Biraz önce baktım 5 dakika yazıyordu. 45 dakika önceden yapan YouTuber da var. Şu an daha başlamadı. 2 dakika içinde büyük ihtimal bakabilirsiniz. Gidin bir bütün YouTube kaynaklarının hepsine bakın. 45 dakika önceden yapan bile vardı buraya şey canlı yayını. Ve zaten şu an canlı yayın kaynıyor etraf. İstediğiniz gibi gidip bakabilirsiniz. Zaten 2 dakikada var ama ben bakmanızı öneriyorum. Çünkü zaten buradan da izleyebilirsiniz. O sırada ben şunlara bir söyleyeyim. Şu an canlı yayında değiliz yani. Çıktıktan sonra bir daha girebilirsiniz. Yani tekrar izleyebilirsiniz. Normal canlı yayın alacaktım ama biliyorsunuz sıkıntı falan var. Hani bölünür, heyecanınız azalır diye şey yaptım. Ama tabii istediğiniz gibi gidip bakabilirsiniz. Şimdi size teorilerimi söyleyeceğim. İlla Cadılar Bayramı diye Cadılar Bayramı karakter gelecek diye bir şey yok o yüzden. Ben pek Cadılar Bayramı ile ilgili işte kostümler bekliyorum ama karakter beklemiyorum. Gelirse bir tane gelir. Çünkü geçen Cadılar Bayramı'nda hatırlıyorsanız Emzi geldi, bir de yanında Amber geldi. Amber Cadılar Bayramı'nda gelen bir karakter. Hani o yüzden pek de böyle bir Supercell'in ne yapacağı belli olmaz. O yüzden kostüm tahminlerime geçiyorum arkadaşlar. Bence Squeak'e kostüm gelecek. Hiç kostüm yok. Meg'e gelebilir. Daha yeni gelmesine rağmen Meg'e gelebilir. Çünkü neden biliyor musunuz? Meg şey böyle bir bayağı sevilen karakter. Supercell genelde sevilen karakterlere getiriyor kostümleri. Bunun sebebi ise arkadaşlar sevilmeyen karakterlere geldiğinde zaten alınmayacak diye sanırım. Ve yakında başlıyor. Şu an gerçekten ama gerçekten çok heyecanlıyım. Şu an benim ne yaptığımı tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an gösteremiyorum ama hani şu an 50 kere koltukta tur atmışımdır heyecandan yani. Neyse. Ben de şöyle bir yerime oturayım çünkü başladı başlayacak bir Brawl Talk'umuzun içindeyiz. Hadi bakalım. Kavun ağacı, kavun ağacı. Ve bu arada kavun ağacı yazıyor ya. Bir kavun ağacı yetişmez. İki çok saçma. Neyse ben ilk göstereyim. Kısa süre sonra başlayacak. İlerletemiyorum yok canlı yayını. Ben nasıl ilerleteyim? <laughs> Zamanı ileriye sarmak olurdu. Ve bir dondurayım. Sıralama geri başladığında açarım. Dediğim gibi hiç kostüm olmayan karakterler bekliyorum ben. Ama genelde böyle sevilen karakterlere geldiği için yeni gelen sevilen karakterlerden mesela Meg, Squeaky de gelebilir tabii ki. Ve hangi üçlü karakter gelecek diye soruyorsanız benim tahminim Albay yok Belle abi. Altın Kol çatısına gelebilir. Çünkü yeni paylaşılan şeylerde böyle görsellerde Belle'nin bir yerde Belle var. Bir de yanında iki tane soru işareti var. Hatta iki tane şey de iki tane karakter de Belle'nin üstüne gelebilir.
Başlıyor. Oh, giriş simgesini değiştirmişler. Eskiden böyle aynı simge olurdu. Ama böyle etrafta bir şeyler patlardı, bir şeyler havaya uçurdu. Aa, elmas. Bak abi nasıl tutturuyorum. Altın kol çetesi abi. Gel bacım gel. Bakın ben de tutturabiliyorum yani. Sen beceriksizsin demeyin bana. Demeyin. <laughs> Ben de tutturabiliyorum. Neyse, çok fazla ses tonu değişti heyecanlandığımda ya da işte korktuğumda ya da üzüldüğümde ya da sinirlendiğimde her seferinde ses tonum değişiyor. Ben nasıl bir insanım ya? Neyse. Yani böyleyim ya, biliyorsunuz. Video çekerken çünkü heyecanlanıyorum ya da mutlu mu oluyorum bilmiyorum. Ne zaman <laughs> video çıktığını bakmıyorum yani. Neyse. Çok fazla boş yapıyorum videolarına dönmesin diye. Ben hemen bir donduruyorum. Bu arada yerlerini şaşırıyorum yani. Yeni uygulamaya geçtim ama bu da kasıyor. Hemen bir dondurayım ben. Burada illa altın çetesi olmayabilir aman altın kol çetesi olmayabilir. Açtım şimdi videoyu. Daha bu aralarda hiç dondurma yok abi. İngilizcem o kadar da iyi değil. Ama anladıklarım 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Derereren ya. Geliyor ve elması tutuyor. Derereren ya hadi. Bu adam bu ya Star Park. Yes. Star Studio. Star Studios. Abi. İyice bu Star Park haline getir. Paula.
Hello and welcome to Brawl
Köpek. Bu ne? Brawler?
And in this update,
Beni balık olmuş. Lan lan. Cadılar Bayramı.
Wait to watch the finals. Oh.
Ya ben buraya şov izlemeye gelmedim.
Pero, Brian, ¿qué hay del remodelo de Jessie?
Don't worry.
Rain. Abi şu Rain de var ya. Kaldıramadı bayağı. Dererere lan.
Popcorn and get ready for our ninth season.
Lan niye oje sürerek geldin ki Brawl Talk'a? Neyse, umurumda değil zaten. Aha, yeni karakterimiz böyleymiş o yüzden. Ya ama hiç güzel bir karakter değil ya. Arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim. Vallahi bir şey diyeyim mi? Hiç güzel, hiçbir şeye benzetemedim.
Ladies and gentlemen, let me introduce you to Lola, the chromatic brawler of She's a movie
Lola. Lola abi, Lola hiç güçlü bir karaktere benzetemedim. Özelliklerini bir göstersinler. Hiç güçlü bir şeye benzetemedim.
She's also into bright and
Yıldız atıyor, kaç vuruyor acaba? Ultisini gösterin ya.
the diamond eyes of her
Bir şeyler diyor ama. Ben kostümlere geçsin istiyorum ya. Hiç karakteri sevmedim biliyor musunuz? Squeak'e kostüm gelsin zaten kanun umurumda değil. Alamıyorum zaten. <laughs> Anca denerim. Sadece bir kere para yetişmiş.
Created image of her.
This clone has less health than the original.
Ya. Aha, bir dakika dur, yeni kostüm değil mi o? Hayalet olmuş, hayalet olmuş.
So whenever she attacks,
Hayalet olmuş bu Colt. Daha yeni fark ediyorum, biliyor musunuz mu? Belki biraz önce. Chola mı?
Locks at tier 70 and will come together with B.
Oh my god. Oğlum, çok güzel bir kostüm gelmiş. O Brawl Pass'in başında alınan kostüm olacakmış.
Captain Crow,
Crow, Kaptan Crow. Square bak Gale. Aa, bala kostüm gelmiş. Jessie remodel. Aa, Jessie'yi değiştirmişler abi. Tamam, bu zaten gelecekti. Bu zaten gelecekti. Buna hiç şaşırmadım.
Will come with the
Ama Jessie remodel.
This year we're have a completely new Watching
Abi. Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Arkadaşlar.
Predict match results and get Jessie's new skin.
Bunlar ne? Yeni yeni yeni. Ha, bir dakika. 1000 kupaya ulaşanlar bu kostüm mü alacaklar?
Make sure to
Bir puana mı ulaşıyor? Hiçbir şey anlamadım, biliyor musunuz?
miss the finals.
Diğer YouTuber'lardan izleyeceğim abi bunu.
And if you want to increase and support the pro players make sure to get the esports available in-game.
Ne var? Yeni yeni oyun modu mu bu? Hayır, bildiğin soygun. Ama başka bir şekilde soygun. Bu ne, hiçbir şey anlamadım.
They're also getting
Ha, yeni karakterin aksesuarından şeylerinden bana ne?
more True Gold.
Oo, Colette'e gelmiş altın. Amber'a gelmiş falan filan.
I think that's it. Wait, wait, what's
Ne? Ne koktu bu? <laughs> Ne koktu bura? Ha abi. Hayaletler. Frank.
No. This season we're bringing
Frank geldi.
Swamp Gene.
Aha, Spammer gel. Aa, Squeak'a kostüm gelmiş. Arkadaşlar, Squeak'a kostüm gelmiş.
Invisible
Çok iyi. Neyse, devam edelim. Yeni yeni Hot Zone.
For every game.
Böyle bir oyun modu gelecekmiş. Herkes hayalet mi alıyor yani? Ya bu mu çok sıkıcı ya.
Watch your head.
Galiba canımızı dolduramıyoruz. Öyle bir şey de olabilir. Pek bir şey anladığım yok. Diğer YouTuber'lardan siz de izlersiniz, ben de izleyeceğim zaten.
And now for real.
Yeni karakter yok mu la? Bir tane mi var?
Give it a like to support us, and we see each other next month.
Hadi.
Bye bye.
Ya may may. Bitti mi?
Long.
Tamam, ben burayı gösteri izlemeye gelmedim. Bittiyse bitti diye çıkın. Ama ne kadar korktum arkadaşlar. Siz de çok korktunuz mu? Ama abi bak, ben bu Brawl Talk'u sevmedim. Siz sevdiniz mi? Jessie'nin remodeli çok kötü. Siz beğendiniz. Ben hiç beğenmedim.
You talk about
Hani ne yalan söylesem hiç beğenmedim.
You come here
Beğenmedim ya.
on update.
Neyse arkadaşlar, Jessie remodel geliyor artık yani. Pek beğenemedim Jessie'nin remodelini ama bu videoyu da burada bitiriyorum. Gerçekten güzel videoydu. Görüşürüz ve bay bay.